Bugün burada tam olduğum nokta, tam şu an merkezde duruyorum. Avlunun içerisinde eğimin de olduğu bir noktadayım. Ve burada çeşitli delikler var. Bunlar burada avlu içerisinde toplanan yağmur sularını aşağıya akmasını sağlıyor. Fakat şurada önemli bir soru var. Buranın altında ne var? Yani bu yağmur suları tam olarak nereye akmakta? Bunun cevabını restorasyonla alakalı okuduğum metinlerde gördüm. Altında su kemerleri var ve bunlar restorasyonda, en son yapılan restorasyonda yanlış hatırlamıyorsam oradaki o kanallar, o su kemerleri, binanın altında kalan su kemerleri temizlendi ve oradan molozlar çamura dair, yani çünkü tıkanıyor. Ee, bu aslında büyük bir sorunu da meydana getiriyor. Yani biz Nuruosmaniye'nin böyle bir altında su kanalları olduğunu biliyoruz. Bununla beraber bu su kanallarının bir şekilde suyu tahliye ettiğini de biliyoruz. Fakat bunlar en sonki restorasyonda veya daha öncesinde fark edilmemiş ki, en son restorasyondan çok öncesinde fark edilmemiş olmalı ki orası molozla ve veya bir şekilde çamurla dolmuştu. Burada bir şehrin hafızası, bir şehrin kültürü, medeniyeti süreklilikle aslında doğrudan bağlantılıdır. Burada süreklilikten kastım şu: bizler tadilatını yaptığımız, restorasyonunu yaptığımız camilerin bile bir şekilde kayıtlarını tutmalıyız ki burada aslında caminin altında ne olduğunu bilelim. Çünkü İstanbul insanlığın büyük bir döneminde binlerce medeniyete ev sahipliği yapmış. Ve bu şehir adeta katmanlı bir şekilde var ola gelen, tarihi bir öneme sahip, aynı zamanda coğrafi olarak da dünyanın merkezinde bulunan bir şehir. Çünkü dünya kocaman bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Dolayısıyla buranın birden fazla medeniyete, şehre, kültüre ev sahipliği yapmış olması aynı zamanda hem metafizik anlamda, manevi anlamda katmanları ve bununla beraber bir şekilde yerin altında bizden önce yaşayanların eserleri var. Burada Nuruosmaniye Camii'nin tam olarak avlusunun ortasında görmüş olduğumuz delikler su kemerlerine suyu gidermekte ve oraya bir şekilde bunu iletiyor. Ama az önce söylediğim o süreklilik aslında bize şunu da ifade ediyor. Şayet bir toplumda süreklilik varsa bir cami restorasyonunda bile biz yeni bir şeyle karşılaşmaz ve aslında o camiyi o noktadan yola çıkarak koruruz. Bu noktadan itibaren caminin mimari özelliklerine geri dönelim. Biz burada klasik Osmanlı mimarisinden biraz uzaklaşılmış ve ama aynı zamanda baroğun da esintilerinin olduğu bir mimari özellikten bahsediyoruz. Bunun tam olarak neye tekabül ettiğini biraz ifade edelim. Klasik Osmanlı mimarisinde biraz keskin hatlar söz konusu. Örneğin kavsaralar mukarnaslı, cami avlusunun şekli, son cemaat mahfili ve cami planları üç aşağı beş yukarı Mimar Sinan'ın etkisiyle bir yere kadar geliyor. Beyazıt'ta kendisini buluyor ve sonrasında da bu devam ediyor.
Fakat şunu da ifade edelim. Klasik Osmanlı mimarisinde Mimar Sinan'ın çok fazla uğraştığı bir şey var. Bu da Mimar Sinan'ın çok fazla cami içerisindeki aydınlatmaya önem verdiğini biliyoruz. Bir şekilde orası aydınlatılmalı. Aslında birazdan içeride görecek olduğumuz şey bu aydınlatmanın gerçekleştiği. Yani Nuruosmaniye Camii klasik camilere nazaran ışığı çok daha fazla içerisinde barındırabilen, ışığı cami içerisine alabilen en iyi örneklerinden bir tanesi. Bu noktalardan baktığımız zaman klasikten hangi noktalarda ayrılıyor sorusunun cevabını biz görmekteyiz. Değerli dostlar, her cami nevi şahsına münhasırdır aslında. Fakat Nuruosmaniye'de bu biricik olma özelliği biraz daha öne çıkmakta. Şu an içerisinde bulunduğumuz avlu aslında yarım daire şeklinde ve camiye tepeden ya da cami krokisine, planına baktığımız zaman atnalı özelliğinin kullanıldığını görüyoruz. Ve şunu tekrarlamakta bence fayda var. Çünkü Nuruosmaniye Camii dışında bunun bir başka örneği yok. Klasikle baroğu birleştiren, biraz daha Osmanlı baroğuyla birlikte yeni bir şey üreten tek cami. Burada birçok cami, yani bütün aslında külliye şeklinde üretilen Salatin camiler, önemli tarihlere atıfla ve kırılma noktalarını bize hatırlatan camilerin hepsi nevi şahsına münhasırdır. Fakat şunu da belirtelim. Burada Nuruosmaniye Camii'nde görmüş olduğumuz kitabeler, üzerlerindeki hattın kendisi, yazılış biçimi, stili, hangi usulde yazıldığı ve kimler tarafından yazıldığı aslında birer kitaptır. Bunları okuyabiliriz. Kendilerine ait sesleri vardır, bunları duyabiliriz demiştik. Burada yine birçok camide gördüğümüz, birçok külliyede aslında aynı ayet yazılmaktadır camilerin girişine. Tam olarak arkamda görmüş olduğunuz İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Şüphesiz ki namaz müminlere belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Bu farziyet aslında şunu da getirmektedir. Yani camiye günün belli saatlerinde girmeniz, orada ibadet etmeniz gerekiyor. Şayet inanıyorsanız ve o dine mensupsanız. Ve bunun için burada aslında daha önce de söylediğimiz gibi rastgele seçilmemiş olan, fakat bu camiye has olma noktasını da belirtelim. Beyaz mermerin üzerine işlenen bronz veya altın çalışma. Burada Nuruosmaniye Camii için şunu söyleyebiliriz. Mermerler konuşuyor demiştik. Mermerin üzerindeki işleme, elle yapılan işlemeler ise gerçekten bir sanat eseri ve günümüze kadar ulaşmış olması da çok değerli ve çok kıymetlidir. Bu noktada beyazın üzerindeki bu işleme rengi itibariyle de, işleme biçimi itibariyle de, bu bölümde vaktimiz yetmezse bir sonraki bölümde içeride anlatacağımız üzere orada görecek olduğunuz çalışmalar insanı hayrete düşürüyor. Bu cami Sizi bir tarihi yolculuğa çıkarıyor ve bir vakıf eserinin sizin tarihteki yolculuğunuzda nasıl bir kapı araladığını görmüş oluyorsunuz. Bununla beraber caminin içerisine geçmeden önce aslında şu an tam olarak arkamda görmüş olduğunuz cümle kapısı giriş kapısının üstünde de var. Fakat avlu girişindeki kapı üzerinde baroğun tam olarak neye tekabül ettiğine dair de birkaç şey söylemek istiyorum. Burada hemen ifade edeyim kısaca. Barok stil Osmanlı'da daha keskin hatlar kullanılıyordu. Barok'ta biraz daha S, biraz daha kıvrımlı, biraz daha süslü diyebileceğimiz Osmanlı baroğundan bahsediyorum. Biraz daha süslemelerinin yoğun olduğu, kalem işlerinin biraz daha fazla olduğu bir stildir diyebiliriz. Bu kadar kısaca özetledikten sonra gelin hep beraber o avlu kapısının üstündeki kavsarayı birlikte inceleyelim. Osmanlı klasik mimarisinden ayrıldığı Nuruosmaniye Camii'nin barok dönemle birleştiği, aslında nevi şahsına münhasır bir şey ortaya çıktı dediğim noktalardan bir tanesindeyim. Önünde bulunmuş olduğum cümle kapısının kavsarasına baktığımız zaman mukarnaslar yok. Bu aslında bu camiden önce yapılmış neredeyse bütün klasik Osmanlı camileri için şunu söyleyebiliriz. Kavsaralar ve mihrabın üstündeki kavsara da genelde mukarnaslı. Yani kavsarası mukarnaslı mı değil mi gibi bir espri hatırlıyorum. Bu espriyi ben lisans döneminden hatırlıyorum. İslam sanatları ve tarihi dersimiz vardı. Yani dürüst bir şekilde söyleyeyim, bu ders benim en çok zorlandığım derslerden bir tanesi olmuştu. Ama şundan dolayı, çünkü hocamız bir caminin planını verip hangi camidir ya da bu plana sahip bir cami hangi döneme aittir, hangi camilerden bir tanesi olabilir şeklinde adeta zor sorular soruyordu. Ama tabii çok öğretici bir şey olmuştu. Burada şunu görebiliyoruz, yani Kavsara'nın mukarnaslı olmaması daha bir şekilde daha kıvrımlı ve görmüş olduğunuz üzere bir çiçek desenleri ve oradaki o S diyebileceğimiz motiflerin ağırlığı bu caminin aslında nevi şahsına münhasır özelliklerinden bir tanesidir. Tabii daha sonrasında barok usulle yapılmış başka, yani Osmanlı baroğunun dışında da yapılmış camiler ve eserler söz konusu ve bunları da gezip görebiliriz. Fakat burada yani Nuruosmaniye Camii'ni kendisine has kılan şeylerden bir tanesi klasikle modern, yani klasikle barok usulünü birleştirmiş olması. Burası bizim bugün camiye giriş yaptığımız kapı. Elbette daha önceki programlarda da söylediğim gibi bazı eserleri anlamaya ömür yetmez. Anlatmaya da programlar yetmez. Biz bugün Tarihte yürüyerek içerisinde anlamaya çalıştığımız duraklardan bir tanesi Nuruosmaniye Camii'ydi. Mermerin konuştuğu, tarihin konuştuğu, İstanbul'un en önemli tepelerinden bir tanesinde bulunan büyük bir çarşının yanında, aslında İstanbul'un kalbi diyebileceğimiz bir noktada tarihi, bu camiyi yapanları ve burada yaşana gelen bu hayatın kendisini mekan üzerinden anlamaya çalıştık. Nuruosmaniye Camii hala ayakta ve Osmanlı'dan günümüze kalan, bin yedi yüzlü yılların ortalarından günümüze kalan en önemli eserlerden bir tanesidir. Yolunuz buraya düşerse mutlaka uğrayıp gezin. Bir sonraki programda görüşmek üzere. O zamana kadar İstanbul'a, bu güzel şehre ve bu güzel camilere, vakıf eserlerine hoşça bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.